6 Ağustos 1945, 2. Dünya Savaşı'nın son günleri. ABD, Japonya'nın teslim olmasını hızlandırmak için tarihte ilk kez atom bombası kullandı ve Hiroşima hedef alındı. Adlı bomba, Hiroşima'da saniyeler içinde 80 bin insanın yaşamını aldı. Şehir yok oldu. Taşlara kazınan insan gölgeleri, olayın dehşetini ölümsüzleştirdi. Japonya teslim olmadı. 3 gün sonra Nagasaki'ye ikinci bomba atıldı. Adlı bu bomba 70 bin kişiyi daha öldürdü. Bombaların amacı, Japonya'nın direncini kırmak ve savaşı hızlıca bitirmekti. Ancak bu karar insanlık tarihine korkunç bir leke bıraktı. Atom bombalarının etkisi sadece o günle sınırlı kalmadı. Radyasyon yıllar boyunca kanser ve genetik hastalıkları arttırdı. Bu trajedi, bir yandan 2. Dünya Savaşı'nı sona erdirirken, bir yandan da insanlığa savaşın bedelinin ne kadar ağır olduğunu hatırlattı. Hiroşima ve Nagasaki, bugün hala barışın önemini anlatan sessiz birer tanık.